Umutlarım var benim, hayallerim, şiirlerim, hamile yoğrulmuş fikirlerim. Diyemedim ki, bilemedim, geç kaldım, hırslandım. Duygusuzca gülüşlerimin arasında bir an durup da hayallere dalışım yok mu? Hayatta kazandıklarım aklıma gelir. Ya kaybettiklerim? İçimden hırıltılı bir nefes alışım. Yorulmuşum. Dur diyorum kendime. Acı bir çay koy. Sayfalarım bembeyaz, kaplığım simsiyah. Ah kader, bize ne yaptın? Haykırayım mı? Bilemedim. Boynum bükük benim, dizlerim doğrulmuyor. Benim canım acımıyor biliyor musun? Sen neydin be diyorum kendi kendime. Şimdi neredesin? Cihanı harp ediyor yüreğim. Kaybetmeyi sindirememiş. Bitkin, yorgun. Hadi ayağa kalk. Koş. Avazın çıktığı kadar haykır. Yok mu benden başka? Herkes mi kaybetti bu savaşı? Neden, neden herkes suskun? Sessizce dinliyorum artık kalp atışımı. Ritmi bana uymasa da sırt sırta vermişiz. Taşıyoruz bu dünyayı. Acı bir çay koy haydi. Ayağa kalkalım.